Namenin sabrı da gariban kalmış, Paniklinin Osman köyü terk eder. Cemal dayı evlerin virane olmuş, kızmış çocukların şehire gelmiş. Ali Bey dayı da deryaya dalmış, Miyese halayla tarlaya gider. Nerede Dursun Usta, çocuklar ne olmuş? Şerif dayı çoktan rahmetli olmuş. Adil dayı evlerin virane olmuş. İdris Hüseyin yaylaya gider. Ne oldu Şeyh Osman meşhur konağı? Çürüdü mü atlıkların direği? Bükülmezdi Şeyh Ahmet'in bileği. Halil İbrahim Talip türbeye gider. Koca Molla İbrahim, ey Kadı Mehmet. Şavkı dayı verdi onlara zahmet. Nur içinde yattın Sarı İzzet. Sıddık dayı bastonla camiye gider. Yukarıda unuttum Ali Azamet. Köyüm her yerinde vardır asalet. Molla Hüseyin'le Efendi Ahmet, Salim Çavuş Köste Kur'an'a gider. Rahmetli anasın Kara Halil'i, saygıyla söylerim Köle Şerif'i. Bakkalı kapatmış Bakkal Kadir'i, Köleylin Hasan da çata mı gider? Seni met ederim Muhtar Karaca, seni de özledim Bekir Sarıca. Hacını kutlarım Sarı Abdullah, Bekçi Osman Gözcü kazaya gider. Kadının Rıza gider hızara, köylülerin çoğu gitmiş mezara. Bir tanesi de rahmetli babam. Geç kaldı hocamız bugün ezana, koyun almak için pazara gider. Marangoz eniştem bir de Niyazi, kaldırır köyümden yıkık enkazı. Dursun Koç komşulara kızardı bazı, ev taşımak için kıraca gider. Yahili'nin Şevket dayı rahmete dalmış, Ali Osman dayı mekanın İstanbul olmuş. Hüseyin Yaya da araba vurmuş, köylüler ağlayarak Bolu'ya gider. Muhittin dayı iki kez öldü, üçüncüsü gerçekti. Hacı Mehmet dünyadan elini çekti. Pehlivan Ahmet de gurbete gitti. Yeğenin Turgut Bey okula gider. Korucu Yusuf çobana çekmiş silahı, Ferizi Gayalı giymiş külahı. Türkoğlu Mustafa söyler ilahi, tesbihi çekerek camiye gider. Kök Osman sucuya vurmuş küreği, yanık olur kör Osman'ın yüreği. Virane olmuş köyün her yeri, Körpücüyle Şerif tarlaya gider. Sağır Osman idi köyün ağası, hiç bitmez mi müdür dayının tarlası? Recep dayının köyde çoktur hevesi, Mehmet baş azadır sorguya gider. Selamım söyleyin Tahir Ağa'ya, yaşlandınız artık şükür Mevla'ya. Dönmek istiyorum ben de Sıla'ya, Dursun Battal ile yaylaya gider. Koca elekçiyle acep ne olmuş? Mehmet dayı gitmiş, Feriz dayı ölmüş. Şeref madalyanız nerede kalmış? Şükrü kurek kürek almış, bostana gider.
Öğretmen Muazzim okul bitirdi. Diktiğin ağaçlar meyve getirdi. Sıhhiye Hamdi de sağlık getirdi. Elinde çantası iğneye gider. Haydar Sarıca'yı tavut ile yolladık. Musa dayı İstanbul'da bekledik. Asım dayı göçlerini yükledik. Binali davarı yaymaya gider. Bekçi Osman Koç'a şiir yazarım. Zafer Usta bozulmasın düzenin. Zeki noksan olmaz gelip girenin. Cafer Hoca her gün okula gider. Ey Hacı Ali Osman cennetül mekan. Evlerin yapmışlar Rüstem ve Bayram. Ferhat Doğan oturmuş okutur Kur'an. Mustafa erkenden işine gider. Seni methederim ey Karadayı. Minarede vardır bir hayli payı. Takdir ediyorum Kel Mustafa'yı. Bayram hasta hasta garaja gider. Nereden başlayalım Hacı Karaca? Gel de görüşelim bugün garaja. Geçmiş olsun derim Havva bacıya. Murat Çavuş olmuş askere gider. Nerelerde kaldı bizim Kök Ali? Anıyoruz Rabitgil'in Ömer'i. Ettik asker oldu kayalı, dönmez oldu kayalı. Möftüğün Mustafa nereye gider? Çağırın göreyim Can Nazım'ı. Dinletir herkese açsa ağzını. Yeğenin İlyas da çalsa sazını. Kardeşin İbrahim tamire gider. Bilal dayı gelmiş, gelmiş malın allıya. Yunus dayı yine çıkmış yaylaya. Duran yeni dünya kızmış Osman'a. Yavaş durma Dursun kumara gider. Nasıl acımazsın Hacı Dursun'a? Haydar amcam olur bakmaz kusura. Mehmet amcam özenmiş sap arabasına. Hüseyin Çavuş da Salim'e gider. Ali Kutlu köylülerle ters düştü. Nadir dayı herkes ile barıştı. Cabir dayı evlerin yandı şaşırdı. Dursun kirve deyip doktora gider. Elekçinin Cavit her oyuna karışır. Sağ sol girmiş gençlerimiz savaşır. Yusuf dayı hastalıkla uğraşır. Yahya Battal kağıthaneye işine gider. Merhaba Rıza emmi, selam ederim. Bunların çoğu rahmette sayın vekilim, hepsi rahmette. Merhaba Rıza emmi, selam ederim. Seni everemedik gamım kederim. Mevlüt amcama da dua ederim. Osman kardeşimiz manava gider. Hamit emmi köyler sana dar geldi. Yıktın binaları bize zor geldi. Mahmut amca oda için saç geldi. Kuzu yemek için dereye gider. Şiirim yazılmaz Rasim dayısız. Rasim dayımız yüz dört yaşında sayın vekilim, şu an aramızda. Şiirim yazılmaz Rasim dayısız. Derdi benim çocuklarım hayırsız. Nusrettin Şelte niye kaygısız? Montofonlar için baytara gider. Ey Kara Yusuf'la Kara Mustafa, demir yollarında sürersin sefa. Başını kaldırıp baksan bir defa, Ahmet motor ile pazara gider. Koyunoğlu Sait sensiz olur mu? Gül yüzlü yavrunun bensiz oldu mu? Çavuş dayı arsaları aldı mı? Pusulası çıkmış Necip Kore'ye gider.
Sanatı anlatılır Mevlüt Usta'nın, meyvesi çürümüş Sarı Hasan'ın. Hatırın sorarım Mevlüt Battal'ın, Hamit Bulgur için gıraja gider. Ne hoş olur Köroğlu'nun havası, bilirsin köyümün Esvet ağası. Yıkılmış, yıkılmış mı Mehmet Şelte yaylası, kovalarla Halil Bey çeşmeye gider. Elekçilerin en uzun boylusu, karınca incitmez iyi huylusu. Hürmete layıksın Nezel bacısı, Fikriye satılmış pazara gider. Selamım söyleyin Tevfik Ağa'ya, dört yıl hizmet ettin asker kıtaya. Geçmiş olsun derim parlak halaya, Ferhat Nazif ile nereye gider? Han hamam yaptırmış Kel Mahmut dayı, yaşına bakmadan çeker halayı. Ömer ihmal etmesen fabrikayı, Yener Celal ile dükkana gider. Sana değinelim Zaloğlu Rüstem, Deli Gültepe'de bir yere gitmem. Meğer alacakmış tabanca sitem, üç kağıtçı kaçmış nereye gidem? Karabekir, Karabekir nalbur olmuş çalışır, komisyoncu Cemal kimle yarışır? Osman abi Kabataş'ta şaşırır, Veyis'in Ahmet de kağıda gider. Durmuş dayı hasta, Dursunsa zengin. İbrahim diyor ki yok benim dengim. Recep abiye olacak elbette sevgim, Kaya yeni dünya kahveye gider. Sabit amca şiirime kızmasın, Hafız Çelte bana kulak asmasın. Köle çete iyi türkü söylesin, Abdurrahman Köle modaya gider. Destan yazan Kör Kadir'in Dursun'a, geçmiş olsun oğlu Hacı Hasan'a. Oturmadın kum kapıda masama, teneke elinde durağa gider. Allah rahmet eylesin şahsi dayıya, çok define kazdın tepe bayıra. Adım adım ölçtün batlı çayırı, Muzaffer Zafer'le deriye gider. Leventoğlu Osman'ım köyüm yıkılmış, baban İsmail'in beli bükülmüş. Çok ev yerlerine bostan ekilmiş, kalan komşularım köylüye gider. Tüm kalan komşularımıza hayırlı uzun ömürler, vefat eden köylülerimize ve şairimiz Osman Hocaşlı'ya da Allah'tan rahmet diliyoruz. Biraz uzun bir şiirdi ama herkesin bizim tabirimizle malına mıhına biraz dokunmuş, biraz da güzellik olduğunu düşündüğüm için şiiri sizlerle paylaştım.
Ağzına sağlık Levent'ciğim.
Sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Müsaade ederseniz Sayın Vekilim, dernek başkanımızı konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.